Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, Kocaeli Üniversitesi'nin farklı bölümlerinde okuyan öğrencilerle bir araya geldi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri Merkezi'nin ikincisini düzenlediği Gençlerle Baş Başa programında üniversite gençliğiyle buluşan Başkan Karaosmanoğlu, yaklaşık 3 saat süren görüşmede gençlere proje hazırlaması çağrısında bulundu. Karaosmanoğlu, gençlik ve siyaset konulu programda üniversite gençlerinin siyasete olan bakış açılarının değiştirmesi ve katılımcı demokrasinin önünün açılması gerektiğini vurguladı.
Kullanırsak dezavantajları avantaja döndürme şansımız var. Ama günün şartlarına göre kendimizi iyi yetiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben gençleri çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Gerçekten ne tür fedakarlık yapılması gerekiyorsa yapmaya hazır. Donanımımızı çok güçlü hale getirmemiz gerekir. İyi bir meslek. Tabii meslek tek başına yeterli olmuyor. Dünya küçüldü. Arkadaşlar mutlaka yabancı dil öğrenin. Her türlü donanıma o anlamda sahip olmanız gerekir.